Aslen İstanbulluyum ama bin dokuz yüz elli altı yılında babam devlet memuru olarak Ankara'da görev yaparken ben de Ankara'da doğdum ve ondan sonraki yaşamımın tamamını da Ankara'da geçirdim. Ee, Aydınlık Evler İlkokulu, Ortaokulu ve Lisesini bitirdikten sonra e, çok sevdiğimi düşündüğüm gazetecilik mesleğini yapmak için üniversite sınavında e, kazandığım okullar arasında tercihimi kullanırken e, şimdiki adı Gazi İletişim olan veya başka bir şey olan e, Gazetecilik ve Halkla İlişkiler Yüksekokulu'na başladım. E, oranın ikinci sınıfındayken e, arkadaşlarımın arasında gazetecilik yapmaya başlayanlar vardı. Ben de onlara söyledim, ben de gazetecilik yapmak istiyorum dedim. Ve ilk olarak e, yeni kurulan Akdeniz Haber Ajansı'nda, Tercüman'ın yan kuruluşuydu. E, daha doğrusu haber ajansıydı. Orada başladım. İki, iki buçuk sene orada çalıştıktan sonra e, tabii e, bazı şeyler de uymadığı için bize e, oradaki görevimize son verildi. Ondan sonra e, Yeni Asır Gazetesi, İzmir Yeni Asır Gazetesi'nin Ankara ofisinde e, çalışmaya başladım. Orada beş kişilik bir ekip vardı ve çok uyumlu bir ekipti. Daha sonra Yeni Asır'ın e, patronları e, bizim de sayemizde, çünkü gerçekten iyi gazetecilik yaptık. otuz otuz beş bin satan, yedi ilde otuz otuz beş bin satan Yeni Asır'ı üç yüz yirmi bin tiraja kadar çıkarttık ve o tiraja kadar çıkınca da e, İstanbul'da Yeni Asır Gazetesi'ni çıkartmaya niyetlendiler. Ama başarılı olamayınca da Yeni Asır'ı bıraktılar, Sabah gazetesine döndüler ve böylece biz de Sabah'ın ilk kuran ekipte yer aldık. Ee, uzun süre ben Sabah'ta çalıştım. Sabah'ta e, ayrıldıktan sonra iki bin yılında bir e, özel okulun basın danışmanlığını yaparken onun yanında e, Milliyet Gazetesi, Fanatik Gazetesi, e, Habertürk Gazetesi gibi yayınlarda e, dışarıdan yazı yazdım, spor yazıları yazdım. T R T'ye e, de programlara konuk olduk. E, ve işte o dönem Halk T V'de programlara konuk olduk. Ve e, o dönem böylece devam edip gidiyor. Şimdi bizim dönemimizde spor gazeteciliği hakikaten bir meslekti. Bunu şöyle anlatabilirim. E, günde altı yedi saat Büro dışında çalışırdık biz. Yani e, o dönem bütün federasyonlar hemen hemen Ankara'daydı ve biz de e, o federasyonları tek tek dolaşır, orada neler oluyor, neler bitiyor, Türk sporunun nabzını tutmaya çalışırdık. Futbol Federasyonu Ankara'daydı, Basketbol Federasyonu Ankara'daydı. Bütün spor organizasyonu Ankara'da gerçekleşiyordu. Ve bizim yazdığımız haberler de hakikaten gazetelerde çok önemli yer alırdı. Ve daha sonra bu federasyonlar tabii yavaş yavaş Ankara'dan ayrılmaya başladıktan sonra Ankara'da spor gazeteciliğinin de etkisi kayboldu. Geçenlerde bir arkadaşımı gördüm. Gazeteciliğe aktif olarak devam ediyor. Biz her gün altı yedi saat dışarıda haber için koştururken o dönem o arkadaşıma sordum, şimdi nasıl yapıyorsunuz dedim. Dedi ki e, günde dedi beş saat sosyal medyayı takip ediyorum dedi arkadaşım. Biz sokakta haber takip ederken gördüm ki şimdinin gazetecileri o beş saati sosyal medyayı takip ederek oturdukları yerden haber çıkartarak e, geçirmeye çalışıyorlar. Bu da tabii şunu getiriyor. Biz o dönem sokakta gazetecilik yaparken bizim hikayelerimiz vardı. Bizim anlatacak o kadar çok şeyimiz var ki, başımızdan o kadar çok olaylar geçti ki, birebir yaşadığımız olaylar o kadar farklıydı ki bunların her biri e, o gün için bizim anılarımızda yer aldı. Ve e, çocuklarımıza anlatacağımız hikayeler gelişti. Şimdiki gazetecilerin en büyük sıkıntısı o. Anlatacakları hikayeler yok. Çünkü hepsi sabahtan akşama kadar ofislerinde oturuyorlar ve sosyal medyadan ne olup ne bittiğini öğrenmeye çalışıyorlar. Gazetecilik evrim geçirdi. Biz gazetecilik yaparken o işin bütün noktalarında çalıştık. Yani e, sayfa sekreterliğini de gördük, e, mürettiphaneleri de gördük, kurşunla e, hazırlanan gazete sayfalarını da gördük. Ama şimdi tabii teknoloji o kadar değişti ki bizim artık yakalayamadığımız da bir evreye girdi. Yani biz en son bıraktığımız zaman artık matrisler gönderilmiyordu e, şehirler arasında. E, link hatlarından, telekomun e, özel kablolarından sayfalar İstanbul'dan Ankara'ya geliyordu. Şimdi gazetecilik tamamen bir sanayi haline geldi. Tamamen prefabrik, e, işte sayfalar hazırlanıyor ve haberlerin büyük kısmı da yazılı olarak zaten gazetecinin önüne geliyor. Nereden geliyor? İşte ajanslardan geliyor, halkla ilişkiler şirketlerinden geliyor ve gazeteci oturduğu yerde habere ulaşmış oluyor. Ki bu bence gazetecilik değil. Bizim yaptığımız zaman gerçekten biz gazetecilik yapıyorduk. Şimdi maalesef gazetecilik yapılmıyor. Şimdi yani tarihsel gelişimine bakacak olursak, Spor Yazarları Derneği'nin Genel Merkez Yönetim Kurulu'nda da ben iki dönem görev aldım ve Ankara'dan e, arkadaşların e, oylarıyla seçilip gittiğim zaman otuz iki yaşındaydım ve Spor Yazarları Derneği'nin de en genç yönetim kurulu üyesi oldum. Benim orada gördüğüm şuydu: İstanbul e, bu işe daha fazla hakim olmak istiyordu. Yani bu işin merkezi daha ilk kurulan Spor Yazarları Derneği Ankara olmasına rağmen e, ve Ankara'dan İstanbul'a dernek merkezi e, taşınmasına ve birleşerek taşınmasına rağmen e, İstanbul tamamen tahakkümü kendisi üzerine almak istiyordu ve e, ipler onların elinde olsun istiyordu. Ve bunu da gerçekleştirdiler. Bunu yaparken tabii gazetecilerin yanında e, spor, futbolu bırakmış insanları da mesela kullanmaya başladılar. Atletizmi bırakmış işte. O branşı, handbolu bırakmış alan handbol. Ama bu gazeteci değildi bunlar. Yani bunlar e, o sporu yapıp e, isim yapan şöhretli insanlardı. Bir süre sonra tabii bu işin olmayacağını biz söylüyorduk ama onlar da fark ettiler. Bu bir kere gazeteciliğe çok büyük, spor gazeteciliğine çok büyük bir zarar verdi bu anlayış. Bunun yanında tabii gazeteler e, havuz sistemine girmeye başladılar. Havuz medyası da e, çalışan sayısını azaltıyor. O kişinin yazdığı bir haber beş gazeteye, yedi gazeteye servis yapılıyor. Çünkü o yedi gazetenin patronu aynı insan. E, patron yedi tane gazeteye yedi tane spor yazarı çalıştıracağına bir tane çalıştırıp o bir tane çalıştırdığıyla yedi gazetede haberi kullandırıyor. E bu da tabii gazeteciliğin zayıflamasına çok fazla neden oldu. Ankara'ya gelince Ankara'dan da bütün federasyonlar, önemli federasyonlar yavaş yavaş ayrıldılar. Ayrılmalarından sonra, İstanbul'a gitmelerinden sonra futbolun, basketbolun, Ankara'da tabii bir, büyük bir daralma yaşandı. Bir de Ankara'da özel sayfalar yapılırdı. Yani Ankara'dan Karadeniz'e özel sayfalar yapılırdı. Doğu Anadolu'ya Erzurum baskıları vardı, Sivas baskıları vardı. Konya baskıları ayrıydı. Bütün bu baskılar özel baskılardı tabii ve oranın haberlerinin yer aldığı baskılardı ve bu gazeteler de Ankara'dan hazırlanırdı. Ee, ve onun için de ayrıca bir emek harcanırdı. E bu da artık kalktı. Gazeteler standart hale geldi. Bir gazete hazırlanıyor. O hazırlanan gazete e, her yere gitmeye başladı. Bölge sayfaları kalktı. E, yani gazete içindeki bölge sayfaları kalktı. Onun yanına işte Ankara ekleri, İstanbul ekleri geldi ama bunlar da çok tatmin edici değil. Daha çok ilana yönelik, para kazanmaya, patronun para kazanmasına yönelik ekler oldu. Bu da spor yazarlığını Ankara'da özellikle sekteye uğrattı. sekiz dokuz kişilik spor servisleriyle çalışan Ankara ofislerinde şimdi bazılarında bir kişi bile yok. Yani bir kişi bile olmaması o kadar enteresan ki ve Ankara spor basını o kadar, Ankara spor basını için o kadar kötü ki biz spor yazarları e, tribününü, on dokuz Mayıs Stadı'nın spor yazarları tribününde işte her gazetenin kaç koltuğu olsun diye bir ara birbirimizi yiyorduk. Yani sekiz koltuk varken dokuz istiyorduk, on koltuğumuzu istiyorduk bizim gazetenin veya bizim grubun. Şimdi on dokuz Mayıs Stadı'nın işte yıkılmadan önceki en son halini gördüm. Yani beş tane spor yazarı koskoca basın tribününde oturuyor. Koskoca basın tribününde. beş kişi ve e, onlar çalışıyor. Onun dışında gelenler işte e, maçı merak eden iki üç tane de öyle e, spor yazarı var. Onlar da bir yere yazdıkları için gelmiyorlar. Sadece maçı izlemek için geliyorlar. Hem işte bu bülten haberciliği hem sosyal medya haberciliğinin artması ve e, gerçek gazeteciliğin e, ticari gazeteciliğe tercih edilmesiyle bu hale geldi bu iş.